Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft'ta saklambaç oynayacağız. Eğer daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı, like atmayı, like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Anka hoş geldin dostum, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Bugün saklanıyor muyuz? Saklanıyor muyuz? Ondan bahsetsen bana, boş ver ya.
Evet, ben bugün saklanıyorum. Bugün çok saklanıyorum.
Saklan bakayım, bulabilecek miyim seni?
Çok güzel.
Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oha lan, nereye gitti?
Yani asla bulamayacağım bir yere gittim.
Anka aşağı falan atlamadın değil mi?
Aşağı atladım. Bak gel sana bir şey göstereceğim. Aşağı atla. Gel bak.
Atla. Neredesin? Ha. Evet. Evet, no, nerede? Ne oldu?
Burası işte.
Ya bunu mu göstereceydin?
Evet.
Anam. Hah. Ben çalışma masasıyım. Aynen çalışma masasıyım ben.
Ben katman kayası oldum.
Oo, seni çok rahat bulurlar. Ulan çalışma masasının yeri nerededir? Arkadaşlar bir yere sıkıştır beni. Aa, şurası çok güzel. Abi ben burada bence oyun boyunca bulunamayacak bir yerdeyim. Yani şansa bala belki bulurlar. Kafam bu arada gördüğünüz gibi çalışma masası şeklinde. Çok hoşuma gidiyor şu görüntüler falan. Bir de düşman bize yaklaştığında bir kalp sesi geliyor. O da çok harika. Hivmek'in böyle özellikleri güzel olmuş.
Biliyor musun Han?
Neyi?
Ben geçen gün oynadım bunu.
Hı hı.
Yayınladım. Oyuna başladık. Yaklaşık bir 30 saniye sonra falan bitti oyun.
Niye?
Karşı taraf inanılmaz bir prolukla başladı. Patır kütür aldılar ve bitti yani. Hiç şey yapmadı böyle.
Allah Allah. Allah. Daha başta geldi. Anam. Anam geliyor. Abi bu saklambacın korkulu şey rüyası var ya, yani böyle kalp atış sesleri falan. Bu arada birazdan hayatta kaldığımız süre boyunca kılıç kazanacağız.
<laughs> Aynen.
Gelme lan. Anka 60. saniye. Gelme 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 gelme. Ya nasıl buluyorsun beni ya?
70'te veriyor. Kaç kaç?
Abi adam direkt buldu beni. Geldi direkt bana vurdu ya. Hıyar totem. Evet arkadaşlar, dayak yedik. Gerçekten saklambaçın en güzel kısmı dayak yemektir. Onu da yemiş bulunmaktayız. Ne oldu abla sana? Hayırdır sen?
Bana mı diyorsun?
Yok yok, sana demiyorum.
<laughs>
Aa, Anka dur da Anka bulunmadı. Anka Lady'yi bir bulalım birlikte.
Gel gel.
Evet, hazırsın artık dedi bana oyun. Birazdan beni sal verecek. Anka'nın katman kayası olduğunu biliyoruz. Bu çok güzel bir özellik bizim için. Anka çık dışarı oynayalım.
Ama beni mümkün değil bulamazsın. Sana bir şey diyeyim mi?
O kadar.
Katman kayalarıyla zerre kadar alakasız bir yerde duruyorum hem de.
Vallahi öyle de güzel konuştun ki şimdi.
Vur vur.
Beni görünce beni görünce gül bol bol. Aha.
Böyle mi?
Ay öyle pis bir gülüş yap.
<laughs>
Kanka gülmesen mi acaba? <laughs> Bence gülme, boş ver. Gülmeden önce daha iyiydi.
Bak arkandan geçiyorum arkandan.
Kardeş gördün mü Ankara'yı? Aa yürüyen katman. Katman kayası değil ki o ya.
Katman kayası değil mi ya?
Bu sen misin şu an kaçan?
Bilemiyorum artık. Ben miyim acaba?
Abi ben de bilmem ama çok iyi kaçıyor.
<laughs>
Ulan şu Anka'yı var ya, şoklardayım ben.
Kovala kovala yakalarsın.
La Anka değilmiş bu. Ya Anka ya.
Benim demedim ki zaten. Kovala kovala yakalarsın dedim.
Gülüyordum pis pis, hani ben yakın olunca güleceydin.
Yok ben sadece güleceğim dedim.
Ya tam pis, tam pissin ya. Vur vur kardeş. Kardeş ne yapıyorsun? <laughs> Adamı bir şey.
Aa vurdu beni. Öldürdü beni.
Aa, ben öldüremedim seni ya. Bu arada iki kişi kaldı.
Yok maalesef.
Bari onları bulalım. Anka coş coş.
Daha şey değil duruyorum. Saklanıyorum.
Anka çabuk bulalım onları.
Daha sakin ol ya. Daha 1,5 dakikadan fazla var.
Olsun olsun, biz hızlı bulalım.
Evet hazırım. Hadi bırak beni. Hadi gitmek istiyorum. Şu hemen başlamama olayı çok güzel bir şey ya.
Değil mi? Hemen şey yapamıyorsun.
Aynen.
Bu arada buradan gidemeyeceğiz.
Önümden geçti pislik. Vurmuyor yalnız elemana. Ha vurun ya.
Arkadaşlar bir bulun şunu ya.
Önümden geçiyor insan ya.
Aa oyun bitti. Biz mi bulduk?
Evet biz bulduk biz kazandık.
Evet biz kazanmışız ama bize game over yazdı. Yani o sonuçta oyun bitti anlamına geliyor arkadaşlar.
Aynen.
İlk turda ikimiz de bulunduk Anka Lady ile. Handaş Lady diyecektim sana. <laughs> Handaş Lady. İyiymiş.
Handaşların lady'siyim ben. En büyük hayran benim falan demeyeyim şimdi de kavga çıkmasın.
Anka ben bu arada girdim.
<laughs> Neredesin?
6 kişilik bir serverdayım. Aynen. Düt dü dü dü. Anka Lady bak kurabiye. Lan ne kurabiye basıyor?
Aa kam kam kam.
Sabahtan beri yapıyorum onu. Şurada ısıracaksın yanlarından.
Isırdım da şey benim ağzım çok küçük onun kendisi de çok büyük olduğu için görünmedi. I know.
Anka elimi tut. Elimi tut elimi.
Ya, hayır hayır.
Lan beni de çek. Lan aşağı düştüm.
Puş.
Sakat kaldım aşağıda.
Fark ettim koş koş.
Şimdi yukarıdan kendini aşağı bırakacak.
Ben mi? Yok.
Ha, kafama düşeceğim. Bak aşağı bakıyor. <laughs>
Komiksin ya. Vallahi bak.
Evet bu arada yine üste çıktık. Hop blık. Abi şu serverda şöyle gezmek çok güzel ya.
Değil mi? Çok güzel yapmışlar ya.
Deadpool var bu arada.
De.
Deadpool!
Ha.
Deadpool sen de mi saklanıyorsun? Oo Anka görüyor musun?
İzleyicileri kaçırdı tabii.
Deadpool'la saklambaç oynayacağız.
Enteresan.
Vay Deadpool'cum ya, senle saklambaç oynama keyfi de var ya bir ayrıdır. Deadpool. Bana bak lan. Dur gel be abi, Deadpool abi bir fotoğraf.
Düştüm ya. Düştüm ya.
Deadpool abi gel bir fotoğraf çek. Abi bir fotoğraf çektirelim Deadpool abi dur. Ulan adamla fotoğraf çekilemiyoruz. Ama çok güzel olmuş ya. Evet bakalım saklanabilecek miyiz? Bu harita gerçekten güzel.
Ay yaşasın. Ne oldun?
Çalışma masası. Ben bugün hep çalışma masasıyım ya.
Ben de fener oldum. Şöyle çok güzel bir yer buldum kendime.
Bu arada 10 saniye sonra başlayacak abi. Abi ben burada ölürüm. Burada çok rahat bulunurum ben ya.
Beni burada kimse bulamaz.
Anam başlıyor oyun. İyi şanslar dedi.
İyi şanslar Han.
İyi şanslar Ankara'ydı. Ankara'ydı, kankalıydı, Ankara'ydı, kanki kanki, Ankara'ydı, kankalıydı.
Bak görüyor musun? Biri hemen bulundu böyle pat diye öldü gitti.
Vallahi o ben de olabilirim şimdi. Arkadaşım burada sen yalnız sen de mi bizim gibi insan olursun? Vallahi şu an bir yere girdim. Çok güzel bir yer. Bakalım buradan olumlu bir şey çıkacak mı? Bu arada sinematik modu da çok güzel şu Minecraft görüntüsünün ya. Çok hoşuma gidiyor.
<laughs>
Hop böyle bir bırakıyorsun dünya gibi dönüyor. Hop. Tamam. Ver kılıcımı. Kılıcımı ver.
70. saniyede veriyor.
Yalnız Anka şu an farkında mısın? Deadpool da bizimle birlikte saklanıyor. Koskoca Marvel karakteri geldi bizle birlikte saklanıyor.
Evet. Abi şey o Wolverine'den korkuyordur.
Olabilir. Wolverine'den kaçtıysa buraya gelmiş.
Deadpool'u bitireceğim dedi ya.
Aynen öyle. Şimdi Anka ben çok güzel yerde saklanıyorum. Acaba bulunabilecek miyim? Ellerim böyle arkada bekliyorum abi. Hadi.
Bak abi sana bir şey diyeyim mi? Öyle bir yerdeyim ki bak Herobrine'i bulurlar oyunda beni bulamazlar. Net söylüyorum yani.
Ulan ben çok mu kötü yerdeyim şu an, ellerimi bırakmadım yani.
Sen kötü bir yerdesin. Bak ben bir tane de fişek atayım.
Şurada ben de atacağım. Aa, ben de bir TNT atıyorum.
Yanındaki arkadaş kızıyor bana, yumurta atıyor. <laughs> Ha,
Sana mı atıyor? Evet, o kadar rahatım ki yani. Hani benim için çok kolay bir şey bu. Hani böyle TNT falan atıyorum. O kadar rahat bir oyun. Şu an hazır değil diyor. Bir tane daha TNT atacaktım da. Lan git lan, git lan buradan.
aynen. Bir şey yapmıyorum.
Git lan buradan. Hıyarto ya. Ben devam.
Al üstüme otur. Ya git başımdan.
Ben şu an keyfini çıkartıyorum olayın.
Ben hiçbir şey görmüyorum.
Evet, yaklaşık 3 dakikalık bir süremiz kaldı. Bunlarla biliyorsunuz puan kasıyoruz. Havai fişek olsun işte. TNT olsun. En fazla puanı da bu koyuncuk veriyormuş. Evet, koyunu koyduk. Hayır.
Ya birader
Hayır, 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 hayır. Bulma, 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 lütfen bulma, lütfen. Heh. Bak 2,5 dakika kaldı. Anka kaç puandasın?
ben 8 puandayım.
Ben 12'ye. <laughs> Yine seni geçmişim. Evet, bekliyoruz. Bakalım kazanabilecek miyim? Ellerim böyle arkada bekliyorum. Deadpool yakalandın mı ya? Bu arada kalanları mı gösteriyor? Hayır. Böyle kafasına göre birilerini gösteriyor. Anka yakalandın mı sen? Bulundun mu?
Yo hayır hayır hayır. Yakalanmadım.
Hadi artık şu hazır olsun, bir tane daha koy.
Hemen yanımda bir savaş var ama ben bulunmadım ya.
Çok şanslısın. Hadi artık bir tane daha koyun açacağım ya. Koyun en fazla puanı veren bu arada şeymiş.
Geldiler. Hayır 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 hayır. Beni bulamazsın. Vallahi vururum ağzına.
Dayak yedi. Şu an dayak yedi. Onu hissediyorum.
Hayır hayır daha ölmedim. Daha henüz ölmedim. Daha ölmedim.
Evet. 1,5 dakika kaldı. 1,5 dakika sonra bu çileden kurtulup evimde gideceğim. Güzelce mısır yiyeceğim. Mısır yiyeceğim. Mısır patlağı. Patla lan, patla lan, patla lan. O 20 puan. 20 puanım oldu Anka.
Süper.
Bu arada yaklaşık 1 dakikanın içine girmek üzereyiz. Anka ile birlikte hala harika gidiyoruz.
Ben çok değişik bir yerdeyim şu anda.
Gelme, gelme, gelme.
Beni bulamazlar herhalde burada.
Gelme lan, gelme lan, gelme. Ya bir dakika kala niye geliyorsun kardeşim? Git, başka yer mi yok ya? <laughs> Sen neydin? Sen çalışma masası mıydın? Çalışma masası olarak ölmüş adam.
Yok ben o değilim. Hiç alakam yok çalışma masasıyla. Ben çalışma masası. Çalışma masası kim ya?
Vallahi çok, çok da güzel gidiyordum ya. Evet, şimdi bulan olacağız. 30 saniye mi kaldı? 30 saniyede 9 kişi bulmamız gerekiyor ki kazanalım. Ama bulamayacağız büyük ihtimalle. Burada
Ben mi kazanacağım bu gidişle ya? Öyle bir şeyler olacak.
hadi Anka görelim marifetini.
Evet, Ankara'yı kazanacak sanırım dediği gibi, kendisinin de söylediği gibi.
O yalnız buraya iki kişi geldi ha.
2.
Beni öldürecek, öldürecek ya, son saniyede öldüm ya.
<laughs> Evet, Ankara'yı son saniyede ölüyor, bizlere katıldı ama gerçekten arkadaşlar biz çok çok fazla eğlendik.
Yok böyle bir şey ya.
Bu zaten saklambaç çok eğlenceli. Bir de Deadpool katıldı bugün bizlere. Deadpool'a da teşekkür edelim bari, ne yapalım. Ben de fotoğraf çekinmedi ama nerede lan o? Kro Deadpool. Neredesin Kro Deadpool? Göremiyorum. Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazla, daha fazla, daha fazla saklambaç istiyorsanız like atmanız yeterli. Ankara'ya de kalp atalım. Benim attığım kalp daha güzel.
Karşı.
Heh, bak benim tabii ki de daha.
Evet, seninki daha güzel. Daha güzel miyavlıyor.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.